Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gerçek Hayat serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Alper var. Hoş geldin.
Selamun aleyküm.
Hoş geldin Alper.
Hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar dedem aradı, miras bırakmış bir tane araba. Ama bu değil tabii ki, bunu çok uzak gitmek için kiraladık. Araba bizim değil. Keşke bizim olsaydı, biz de isterdik. Ama değil. Gitmek için kiraladık. Araba çok hasarlı, kayıtlı olduğu için tabii ucuza verdiler. Dedem miras bıraktı arabayı, bilmiyoruz ha. Sürpriz olacak, biz de gidince göreceğiz. Çöldeymiş araba. Şimdi göreceğiz. Hadi gidelim. Araba çalışmıyor büyük ihtimalle. Artık çekiciyle falan getireceğiz arabayı. Hadi bakalım gidelim. Arkadaşlar videonun devamının gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Araba emanet, bak dikkat et, çarpma.
Arabanın benzin etmiş ya.
Zaten öteki araba benzinlikteymiş, bir şey olmaz. Sen çok da hızlı gitme de.
Biraz benzin attım.
Çok merak ediyorum, acaba araba ne? Sence ne, tahmin et. Tahmin alalım.
Tofaş.
Bence Lada falan. Bakalım şimdi gidince göreceğiz artık. Dedemiz hiç görmedim tabi nasıl bir arabası varmış.
Tofaş falandır yani baba.
Bence de. Daha fazlasını beklemiyorum. Daha fazlası olursa sürpriz olur bizim için de. Kişilerden yavaş geç. Zaten bugün işe gidemeyeceğiz gibi gözüküyor. Arabayla uğraşacağız.
Hadi bakalım ne çıkacak çok merak ettim.
Burasıymış. Burasıymış. Dur burada.
Konum bura.
Aynen burasıymış.
Araba nerede?
İşte bakacağız. Dur ben ineyim.
Şöyle park edelim arabayı bir.
Olur, koy kenara. Yavaş dikkat et, çarpma, çizme. Şimdi şöyle bakalım.
Ben şuraya bakayım, sen de buraya bak.
Tamam.
Aha burada. Herhalde bu mu?
Dur bakmaya geliyorum bir dakika. Buldun mu? Markası ne?
Evet. BMW.
Hadi canım.
Çok iyi ya.
Dedemiz basık seviyormuş.
Japonmuş herhalde.
Japonmuş herhalde diyor. BMW Japon arabası mı salak?
Arkama plaka Japon.
He. Tokyo'dan gelmiş dedi. Güzelmiş ama bu araba çalışmaz şimdi. Çekil bakayım.
Çalışmaz. Evet. Motor bayağı eski bunun.
Dur. Yanlış oldu.
Çalışmıyor değil mi?
Dur deneyeyim. İn bakayım.
Gitmiyor.
Tamam dur.
Buyur.
Ben Ahmet abi arayayım şurada.
Bizi bir çeksin.
Alo.
Alo.
Ahmet Usta sen misin?
Evet, ben Ahmet Usta.
Bizim bir araba vardı çekilecek de gelmeniz gerekti çöle.
Buyurun. Ne oldu? Tamam.
Gelebilir misiniz?
Tamam, geliyorum.
Tamam. Bekliyoruz. Oğlum bir yerinde dur ya. Burada bak zaten tamam sevinçliyiz. Arabayı bulduk da arabanın daha yapılacak yerleri var.
Evet. Arabayı komple baştan aşağı paslı araba.
Bunu satıp direkt Tofaş mı alsak acaba?
Bence almak mantıklı.
<laughs> Ama şimdi
Baş yaparız. Semtte dolaşırız.
BMW ile de dolaşmak yani daha güzel. Şöyle uzaktan bakıyorum.
Yani ama çok eski araba. Arabanın kaputu falan hep
Oğlum o desen desen ne paslanması.
paslanmış.
Tokat atarım bak. Dedem miras bıraktı bunu bana. Gel lan buraya. Çekici nerede kaldı? Tabi uzak adam şehirden çöle gelecek.
Ama güzel araba ya. Ya güzel.
Evet. BBC, BBC jantlı.
Aferin dedemize. BBS. O da seviyor.
Ben BBC diyorum.
Beyaz yanak falan da yapmış.
İşi biliyormuş adam. Beni bir aradı. Dedeniz miras bıraktı dedi. Dedem öldü mü yaşıyor mu bilmiyorum. Ondan haber.
Ama maalesef vefat etmiş dedemiz.
Benim haberim yok. Sen nereden öğrendin?
Hastaneden haber geldi.
Vah. Çok üzüldüm. Araba bırakmış Allah'tan. Ben şuradan birkaç bir şey alıyorum.
Ki
Dilim damağım kurudu.
şu an falan.
Tamam. Aldım. Kola aldım. Kasada insan yok. Şöyle parayı bırakayım da.
Aa, Ahmet abi geliyor.
Dur. Tamam. Aldım. Ahmet abi buraya gel.
Gel Ahmet abi şuradan. O araya gir abi. Arkaya yanaştır.
Hoş geldin abi.
Ben onu vurdurayım galiba bir dakika.
Araba şurada. Araba şurada Ahmet abi. Gel gel gel. Burada bak araba.
Geri geri yanaştırman lazım abi.
Burada araba çalışmıyor. Burada burada. Burada araba. Şuradan gidip geri alabilirdi şuradan.
Dur bakayım. Ben bunu bir vurdurabilir miyim? Vurdurabilir miyim?
<laughs> Vurdurabilir misin? Bak bak.
Geri geri yanaşıp geliyorum.
Tamam.
Ben bunu bir ittireyim bakayım bir.
Dur ittiriyorum.
Aha.
Şöyle sola döndür yeter.
Ufak bir çalıştı.
Sola döndür yeter.
Çok zor çalışıyor ya.
Tamam.
Motoruna bakım yapmamız lazım.
Zorlama zorlama bırak. Tamam kalsın burada, Ahmet abi alır. Yanaş Ahmet abi, dikkat et. Miras bak ona göre. Ahmet abi yanaş.
Değerli bizim için.
Bizi arkadan kaktıralım. Yanaş Ahmet abi. Dur arabanın önü yamuldu.
Tampon bak sürttü hep.
Dur.
Bekliyorum. Hadi.
İttir bakayım arkadan. Arkadan iktir iktir.
Biraz geri gitmen lazım. Geliyorum.
İttir arkadan. Dur. Ha tamam.
Hı, tamam.
Ha. Oğlum frenleri de tutmuyor araba.
Ahmet abi onu alman lazım arabayı.
Oğlum arkadan iktir. Çalışmıyor bak araba şu anda. Alper arkadan iktirsene araba gidiyor.
Tamam. Ben de bir kiraladığımız arabayı motorunu tankını fulleyeyim. Benzin alayım. Ben basıyorum, siz gelirsiniz.
Ahmet abi sen gidemiyor musun?
Gidiyorum ben.
Tamam. Hadi bas. Aman dikkat.
Allah ufak bir çizdik ama bir şey olur mu ki?
Artık inşallah olmaz. Sen ödersin. Ben daha buna masraf edeceğim.
Çok param yok zaten. 1000 TL param var.
Ben buna masraf edeceğim artık. Bir motorun
Ama inşaatta o kadar.
o kadar çalışıyordu inşaatta. <clears throat>
İnşaattaki 1000 lira param var. O kadar. Hatta 2000 lira vardı. 1000 TL mazota verdim.
Bas Ahmet abi bas.
Pardon, 500 TL'sini mazot aldım. 500 TL'sini de arabayı kiraladım.
Abi gişelerden dikkat et. Takılır makılır vallahi taklaya geliriz bak.
Araba zaten kötü. Dedemiz sağ olsun.
Dışında bir şey yok da arabanın motoru sakat.
Motoru çok sakat.
Bir de bunun.
Arabayı bir de çok bastığı için artık hiçbir yere gitmiyor. Şurası abi. Ahmet abi.
Oğlum kendi dükkanı zaten adamın.
Aynen abi ora. Yani.
Ahmet abi şuraya indiririz artık, sen nereye istiyorsan indir. Ayarlarsın kendi kendine.
Abi biz ne kadar bize biraz uygun fiyat yaparsan abi motorlu.
Tamam hallederiz ya, sorun değil o.
Turbolu falan yaparsın böyle ucuzundan.
Ahmet abi sen bunu ne kadar yapacaksın?
Tamamdır.
Söyle bakayım şimdi sen bana.
Tamamdır. Ya önemli değil o ya. Ben hallederim.
1000 liraya okey misin? Ver elini.
Okey.
1000 lira ver elini.
Tamam 1000 lira tamam.
Dur duramıyorum. Heh, ver elini. Tamam. Hadi selametle abi, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, bu bölümümüz bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler.